Herkese merhaba. Ben Betül Yetgil. Marmara Üniversitesi iki bin dört yılı tasarım bölümü mezunuyum. Mezun olduğum süreçten bu zamana kadar tasarımcı olarak sektörde çalışmaya devam ediyorum. iki bin on bir yılında Aydınlı ailesine örme ve triko kadın tasarımcısı olarak katıldım. on yıl aşkın süredir devam eden yolculuğumda ise şu anda kız çocuk kadın örme tasarımcılığı ve aynı zamanda takım liderliği yapıyorum. Biz aslında serüveni başlatıyoruz diyebilirim. Öncelikle hikaye oluşturma, renk paleti, trend analizleri, ürünün şeklini, grafik düzenlemesini, yapılacağı malzemeyi, rengini, dokusunu, işlevselliğini, yani ürünün ortaya çıkmasını sağlayan kişileriz. İşimizi ülkemizde ve dünyada müşteri pazar ihtiyaçlarını analiz ederek bütçe doğrultusunda doğru materyaller ve dijital ortamda tasarlıyoruz. Tasarımlarımızı detaylandırdıktan sonra devamında numunelendirmek için üreticilere dağılıyor. Ürünlerin hazırlanma süreçlerini başlatıyoruz. Sonrasında showroom süreçlerini tamamlayarak ürünü satışa hazır hale getiriyoruz. Öncelikle yaptığı işi çok seviyor olmalı. Biz takım olarak bir ürüne başladığımızda sanırım beslendiğimiz en büyük duygumuz heyecanımız. Çünkü sevdiğimiz şey bizi heyecanlandırır. Bu bir takım oyunu olduğu için ekip çalışmasına yatkın olmanız gerekiyor. Ekibinizle olan ilişkinizin ve iletişiminizin güçlü olması şart. Bedeninizi, ruhunuzu ve zihninizi tamamen yaptığınız işe odaklayabiliyor olmanız gerekli. Tabii üniversitelerin ilgili bölümlerinden mezun olmak ve kullanmış olduğumuz programları da biliyor olması önemli. Aldığımız aksiyonların, yaptığımız işlerin beğenilmesi bizim için çok kıymetli. Tasarladığımız ürünlerin kabul görmesi, tüm aşamasında var olduğun ürünleri dünyanın herhangi bir yerinde insanların üzerinde görmek mutluluk veriyor. Yani özetle zihninde olanın üretilip giyilmesi bizim en güçlü motivasyonumuz. İşimizin doğası gereği insanların zevklerine hitap ediyoruz. Zor ve e, önemli diyeceğim tarafı ise koleksiyon hazırlıklarında global trendleri sürekli takip etmek ve hazırlığımızı marka kimliği ve ticari beklentilere uygun şekilde yapmak olarak diyebiliriz. Aslında zor kelimesi bizim aynı zamanda motivasyonumuz olabilir. Çünkü Aydınlı ailesindeyseniz tüm adımlar sizin işinizi kolaylaştırmaya yönelik planlanmıştır. Sektörde öncü ve takip edilen olmamızın sırrı bu diye düşünüyorum. Yaptığımız iş dışarıdan zor görünüyor olabilir ama bize zor olarak gelmiyor. Çünkü değişime hızlı adapte oluyoruz, motivasyonumuzu yüksek tutuyoruz, heyecanımızı kaybetmiyoruz, işimizi seviyoruz, sevdiğimiz şey de bize zor gelmiyor. Aydınlı'da kariyerine özellikle tasarımcı olarak başlayacak arkadaşlara söylemek istediklerim, kapıdan girdiğiniz anda hayallerinize giden yolun ilk adımını attığını düşünebilirsiniz. Çünkü girişte sizi karşılayan çalışma arkadaşlarımızdan yönetime kadar çok büyük bir aileye dahil oluyorsunuz. Ve yaptığınız şey herkesin ihtiyaç duyduğu bir sektörün önemli bir aşamasında yer almak. Aydınlı ailesinin her üyesi gibi işinizi severek ve isteyerek yaptığınız sürece istediğiniz noktalara hızla ulaşacağınızı düşünüyorum. Çünkü yaptığınız, var ettiğiniz şey sizi yansıtır.